Arkadaşlar yeni projemiz var. Şöyle güzel bir banyomuz var. Temiz, pırıl pırıl. Ama tabii ki fayanslar eskide kalan fayanslar. Burada bana ilk attıklarında küvet vardı. Küvet ve duş kabini, onu çıkardılar. Yerine gördüğünüz üzere yeni fayans döşendi. Yere yapılacak yeni duş kabin. Önce ben biraz işlerimi toparlayayım, sonra o gelecek. Görüyorsunuz dolapları yeni yaptırmışlar. Çok güzel bir ahşap olmuş. Şu da diğer aynalı bölüm. Bu şekilde ama hani tavanda strafor yapılmış. Şimdi geri kalan bizim işimiz. Yeni duvarlar, güzel bir zemin. Gayet güzel bir banyomuz olacak inşallah. Bir tane de küçük tuvaletimiz var burada. Onda yine tavanı strafor yapılmış. Duvarlar yine aynı eski tip fayanstan. Ve bir de tabii tuvalet zemini. Ayrıca tuvaletin ilk kat şenflorunu da bitirdim. Şöyle bir tık daha koyu atsaydım tek katta biterdi. Ama şöyle yakından göstereceğim. Derz aralarının bazı noktalarında şöyle açıklıklar gördüm. Şöyle göstereyim. İstedim ki oraları malzemeyle doldurayım. Öyle bir bitireyim. Şimdi tek katta bitirmeye gayret etseydim oraları dolduramamış olacaktım. O yüzden ince bir kat attım ama böyle bile gayet güzel yer. Şimdi yeri güzelce bir kuruladım. Bayağıdır da bakın musluğumun ağzına yine nene başı şeklinde bağladım. Şimdi EP primer astarımı hazırlayıp tuvalet taşı dahil süreceğim. Şimdi yerin EP primer astarını da bitirdim. Şu duş içine beyaz boyam yetmedi. Oraya ayarlayacağım. Zaten orası farklı olacak. Duvarlar böyle. Tuvaleti zaten saatler önce EP'ye atmıştım. O da neredeyse kurumak üzere. Bizden bu gecelik bu kadar. Şimdi derz dolgusunu göstereceğim size. Böyle bildiğiniz klasik rölyef pastam var. Parmağımla bir miktar alıyorum. Şöyle derz boyu gidiyorum. Parmağımla sürüyorum. Basit bir şey. Zaten o kendi deliği dolduruyor. Şöyle bu. Böyle bitene kadar bunu sürüp gidiyorum.
Arkadaşlar bugün proje evine sadece fayansların arasındaki derz aralarını doldurmak, bir de tuvalet taşını yine Shine Floor beyaza boyamak için geldim. Tuvalette de yine tuvalet taşıyla geri fayansın komple EP primer yapmıştım. Şimdi bant çekip sadece tuvalet taşını Shine Floor'la beyaza boyamış oldum. Şimdi geri kalan gümüş gri metalik flor olacağı için bu kurumadan gerisini devam edemem. Bu birazcık kurusun. Şu içindeki poşetlemeleri de oradan çıkaracağım. Bu kuruduktan sonra, yani 1-2 gün sonra gelip geri kalan zemini yapacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Eda sen tuvalet taşı boyadın, biz de boyayabilir miyiz? Garanti veriyor musun diye soracaksınız. Ben garanti vermiyorum. Zaman zaman mutlaka rötuşleme isteyecektir. Ev sahibine de bunu anlattım. Yani arada bir rötuşleme okeydir. Çünkü eski hali bayağı bir sararmıştı, lekelenmişti. Temiz olsun. Arada rötuşleme gerekirse ben üstüne sürü sürü veririm dedi. Böyle kirli kullanmaktansa. Bu da bilgi olsun. Burası bugün kalacak. Çünkü iki tuvalet var. Birini aileye bırakmak durumundayım kullansınlar diye. Bugün banyoyu halledeceğiz. Duş duvarının içini yapacağız. Tüm duvarların ikinci katını atacağız. Yeri de metalik flor yapacağız. Hadi bakalım, takipte kalın. Şimdi banyonun duvarlarının ikinci katı da bitti. Şöyle göstereyim. Döneceğiz. Duş içini gümüş metalik yapmaya, yeri de tabii ki. Şimdi arkadaşlar dün akşam şöyle bir sorun oldu. Gümüş metalik ne yazık ki smoke gray kadar kapatıcı değilmiş. Hatta hiç kapatıcı değilmiş. Nasıl ki inci beyazı metalik flor altını gösterdiği için önce altını beyaza boyuyorum ya. Şimdi bu gümüş metalik de altını gösterdiği için altını gri ile boyuyorum. Gri ile boyadıktan sonra üzerine metalik flor gümüş beyazını yapacağım. Duvarları zaten boyamıştık. Şimdi dediğim gibi duvara ve yere gri süreceğim. Sonra üzerine metalik floru yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi duş kabinin içini iki kat gri ile boyadım. Isonem Hobby Paint gri rengi. Şöyle bakın, iki kat onu attım. Yerde de bir kat var. Yemek falan yedim. Zaman geçti. Şimdi üstüne bir kat daha atacağım. Sonra metalik flora başlayacağız. İnşallah artık en azından bu akşam banyoyu bitireyim ki yarın da gelip tuvaleti de yaptım mı misler gibi bir çalışma olsun. Şimdi bir duvarda metalik flor var. Diğerinde yok. Şöyle göstereyim. Herhalde belli hangisinde metalik flor oldu. Bu taraf sadece vernikli boya. Bu da parlak, tamam. Bu da güzel. Ama Metalik flor bir başka. Hele ki şimdi ıslak. Bir kurusun bakalım, tuvalete yapmaya geldiğimizde belki buna bir kat daha atarım, duvar ya ince oluyor ama beni bitiriyor yani. Şimdi çok şükür banyomuzun zeminin metalik floru da bitti ama beni de bitirdi. Yani şöyle düşünün ki buranın boyu 3 metre var, bu banyonun boyu 3 metre var. Şöyle buradan 3 tane tezgah çıkar. Hani bir tezgahın eni 4, yani 1, 2, 3, 4 fayans, yani 70 santim olduğunu düşünürsek bir tezgahın eni, buradan 3 fayans, 3 tezgah çıkar ve 3 tezgah bir anda çalışmış olduk. Güzel de oldu. Ben çok beğendim bu projeyi. Tabii zorladı, yordu. Hani vernikli boyayla sür sür geç, üstüne sıvı camı at git. O işin kolay yanı. Ama biliyorsunuz metalik flor benim aşkım. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Çünkü şu görüntüye aşığım. Yarın bu kuruyacak. Kuruduğunda hepsi oturacak. Tekrar göreceğiz. Cam gibi olduğunda bunu da çekeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Yerler çok şükür güzel kurumuş ama bugün buranın tuvaleti kullanılacağı için ince bir çarşaf attım ki üstüne basmayalım. Daha biliyorsunuz 24 saat bile anca oldu. Duşun içine metalik flor ikinci bir kat attım şu an ıslak. Çünkü dikey yüzeyde çok bol süremiyoruz ya. İnce bir koruma olsun istemedim. Dolayısıyla bir kat daha attım. Şöyle güzelce parlamasını görün. İki kat metalik flor olmuş oldu duşun içi. Tuvalette de yine yeri iki kat vernikli gri ile güzelce boyadım. Şimdi metalik florumu hazırlayıp onu dökeceğim. Musluğu mutlaka böyle sarmayı unutmayın, damlamasın. Tuvalet taşını boyamıştık. Gördüğünüz gibi onun etrafını güzelce de bantladım metalik flor, çünkü meyil var tuvalette. Metalik flor akıp orayı mahvetmesin diye onu da bantladık. Birazdan metalik floru dökeceğim.
Şimdi tuvaletin metalik floru da bitti. Ama uzaktan ne kadar koyu gözüküyor. Taşın etrafının bantlarını tabii şu anda sökemiyorum içine akmasın diye. Sabah 6-7 gibi aile onları sökecek. Yani banyolar neyse bir şekilde hani paspasla oydu buydu belki idare eder ama bence tuvaletler kesinlikle boyanmalı. Ben böyle düşünüyorum. Yani mükemmel oldu. Şuradaki mermeri de yine boyadık. Banyonunkini de boyamıştık. Duvarları falan bembeyaz pırıl pırıl oldu. Güle güle kullanılsın. Bizden bu akşamlık bu kadar. Başka bir <laughs> projede görüşmek üzere arkadaşlar.